Allah'ım inanmıyorum ya.
Ne oldu? Gitmiyor mu?
Gitmiyor. Her yerden engellemiş beni.
E ne yapacağız? Nasıl ulaşacaksın?
Bilmiyorum Kaan ya.
Yani bir arkadaş falan yok mu tanıdığın, bildiğin?
Mesut var aslında, eski iş yerinden kankası.
E tamam, Mesut'u ara.
Ne diyorsun ya? Mesut'a mı göndereyim tehdit videosunu?
Ya videoyu mu gönder diyoruz kızım? Salak mısın sen ya? Mesut'u ara. Ozan beni mutlaka arasın da, bu kadar basit.
Aynen. Ozan da diyecekti ki hemen arayayım Lara'yı. Sensin salak ayrıca.
Yavrum Mesut'u ara. Ozan beni mutlaka arasın. Kaan'la ilgili çok önemli bir şey söyleyeceğim diyeceksin ya.
Ne diyorsun?
Senin kafan hiç basmıyor ha. Ozan beni öldü biliyor lan, öldü. Anladın mı? Şimdi benim adımı duyunca ne olacak? 3,5 atacak. E korkunca da direkt arayacak zaten. Anladın mı?
İyi arıyorum.
Zahmet olacak.
Lara. Allah Allah. Lara, hayırdır sen beni aramazsın, bir şey mi lazım?
Ozan lazım Mesut.
O tren kaçtı be güzelim. Ha, artık Ozan'ın seninle işi olmaz.
Mesut, Ozan'a çok önemli bir şey söylemem gerekiyor. Beni mutlaka araması gerekiyor. Anladın mı? Mutlaka. Kaan'la ilgili.
Ne oldu? Kaan silkeledi mi seni?
Ne?
Ayrıldınız mı? Bak eğer Ozan'a geri dönmek için yapıyorsan hiç boşuna uğraşma, o iş artık çok zor.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Ayrıca dönmek de isteyebilirim. Ne var bunda? Bak mutlaka araması gerekiyor Mesut, tamam mı?
Ha tamam ben söylerim, hadi hadi. Dönersin. Gerçi Ozan salaktır, o gene kabul eder seni. Ya mutlaka beni arasın dedi. Bu Kaan'la ilgili çok önemli bir şey söyleyecekmiş.
Kaan mı? Kaan ne alaka?
Ne bileyim oğlum ben işte öyle dedi.
Başka ne dedi?
Başka bir şey demedi.
Kaan'la ilgili çok önemli bir şey dedi.
Evet de bence Kaan silkeledi bunu. Tamam mı? Sana da dönmek için ayak yapıyor şimdi. Alo. Ozi orada mısın?
Buradayım, buradayım.
Ha. Ozi. Oğlum bak bu Lara'yla yine başlamayacaksın değil mi? Ha? Bak uğraşılmaz bu kızla.
Yok be. Kapımdan geçemez artık o benim.
Hı. İnşallah.
Merhaba Ozan. Ne haber? Ozan, Kaan'ı öldürdüğünü biliyorum. Merhaba Ozan. Ne haber? Ozan, Kaan'ı öldürdüğünü biliyorum. Çok şaşırdın değil mi? Yüzünün halini tahmin edebiliyorum şu anda. Şoktasın. Bu kız bunu nereden biliyor diyorsun. Ozancığım, yalnız sen sadece Kaan'ı bıçaklamakla kalmayıp üzerine bir de benim altın bilekliğimi, laptopumu ve bütün paramı alıp gitmişsin. Bunu yanına bırakacağımı düşünmedin herhalde, değil mi? Ama asıl ganimetin sanırım Kaan'ın arabası. Kaan'ın park ettiği yerde bulamadım. Arabanın anahtarını da evde bulamadım. Bu demek oluyor ki sen alıp gitmişsin. O arabayı sana yedirmem ben. Bana getireceksin. O araba benim olacak. Kaan! Kaan koş!
Ne oldu?
Ozan arıyor.
Dur dur. Açma.
Niye?
Kıvransın ya. Kıvransın.
Ne yapayım? Meşgule mi atayım?
Ya. Bırak çalsın ya.
İyi.
Delirsin. Nereden biliyor benim Kaan'ı öldürdüğümü diye kafayı yesin.
İyi, bekleyelim bakalım.
Aç şu telefonu. Lara aç şu telefonu. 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 Lara aç şu telefonu. Lara aç şu telefonu. Aç şu telefonu. Aç şu telefonu. Aç şu telefonu. Aç şu telefonu! Aa!
Ne yaptım? Her şeyi mahvettim. Her şeyi mahvettim. Her şeyi mahvettim. Ne yapacağım? Allah ne yapacağım?